Bir an için gözlerinizi kapatın ve hayal edin. on yedinci yüzyıldasınız. At sırtında daracık bir dağ geçidinde ilerliyorsunuz. Etrafınız o kadar sık ağaçlarla kaplı ki güneşi bile zor görüyorsunuz. Ve Evliya Çelebi'nin dediği gibi havada tuhaf, metalik bir koku var. İnsan kanının kokusu. İşte o dönemin yollarında seyahat etmek tam olarak buydu. Merak etmeyin, bu öyle sıkıcı bir tarih dersi olmayacak. Aksine tarihin gördüğü en büyük gezginlerden birinin Evliya Çelebi'nin peşine takılıp tehlikelerle dolu bir dünyaya doğru nefes kesen bir yolculuğa çıkacağız. O yüzden sıkı tutunun çünkü yollar gerçekten tekin değil. Hadi hemen konunun derinine inelim. Şimdi on yedinci yüzyıl dediğimizde aklımıza o şaşalı, görkemli Osmanlı gelmesin. Hiç alakası yok. İmparatorluk bir yandan doğuda Safavilerle, batıda Habsburglarla bitmek bilmeyen savaşların içindeyken, içeride de Anadolu'yu adeta bir yangın yerine çeviren Celali isyanlarıyla boğuşuyordu. Yani kısacası haydutluğun ortaya çıkması için gereken bütün şartlar hazırdı. Mükemmel fırtına dedikleri bu olsa gerek. Peki bu tehlikeli yolculukta rehberimiz kim olacak? Elbette Evliya Çelebi. Ama o sarayda oturup fermanları kopyalayan bir tarihçi değil. O, yolların tozunu yutmuş, tehlikeyi birinci elden yaşamış, adeta sahadaki muhabirimiz. İşte bu yüzden onun anlattıkları çok değerli. Çünkü bize resmi belgelerin asla veremeyeceği o canlı, gerçekçi bakış açısını sunuyor. Şimdi gelin şu meşhur yol kesenlerin, haydutların dünyasına biraz daha yakından bakalım. Kimdi bu adamlar? Sadece kötü oldukları için mi dağa çıkıyorlardı yoksa hikayenin çok daha derin, çok daha karmaşık bir tarafı mı vardı? İşte bu sözler çok çarpıcı çünkü bu sözler Evliya'nın bizzat konuştuğu bir haydudun ağzından dökülüyor. Sese dikkat edin. Ne bir pişmanlık var ne de bir övünme. Sadece çaresizliğin ve belki de bıkkınlığın getirdiği o soğuk kabulleniş. Böyle olur diyor. Yani bizim hayatımız bu, düzen bu şekilde işliyor. Peki sıradan bir insan nasıl bir hayduta dönüşür? Aslında formül oldukça basit, üç adımlık bir trajedi. Önce devlet sizi savaşa yolluyor, elinize bir tüfek veriyor ve savaşmayı öğretiyor. Savaş bitince de hadi bakalım evine diyor. Ama ortada ne bir iş var ne de bir gelecek. Sonra iklim aniden değişiyor, tarlalar kuruyor, korkunç bir kıtlık başlıyor. Ve son darbe devletin yozlaşmış vergi memurları gelip elinizde avucunuzda ne varsa alıp gidiyor. E geriye ne kalıyor? Elinizdeki o tüfek ve dağa çıkmaktan başka bir seçenek. Az önce iklim krizinden bahsettik ya, bakın durum ne kadar ciddiymiş. bin altı yüz yılında bizden binlerce kilometre uzakta Peru'da dev bir yanardağ patlıyor. Atmosfere yayılan küller bütün dünyada iklimi altüst ediyor ve Anadolu son altı yüz yılın en büyük kuraklığını yaşıyor. İşte bu küresel felaket Celali isyanlarını ateşleyen en büyük kıvılcımlardan biri oluyor. Tamam, bir insanın neden haydut olduğunu anladık. Peki bu meslek nasıl icra ediliyordu? Gelin şimdi işin biraz daha pratik kısmına, yani pusu sanatının inceliklerine bakalım.
Mesela Evliya Çelebi'nin pusuya düşürüldüğü yer Bulgaristan'daki Şıpka geçidi tam olarak böyle bir yerdi.
Bakın, coğrafya adeta haydutlar için çalışıyor. Daracık bir boğaz, iki tarafı sarp kayalıklar ve kaçmayı imkansız kılan sık ormanlar. Bir kervan buraya girdiği anda adeta bir tuzağın içine düşmüş olurdu. Coğrafya haydutun en büyük silahıydı.
Peki bu adamların elinde ne vardı? Tabii ki ordudan kalma çakmaklı tüfekler, kılıçlar, mızraklar. Ama dürüst olalım, asıl silahları bunlar değildi. Onların en büyük gücü o araziyi, her bir patikayı, her bir kayanın arkasını avuçlarının içi gibi bilmeleriydi. Ve tabii ki en etkili silahları yaydıkları o saf korku hissi. Daha onları görmeden varlıklarını iliklerinizde hissederdiniz.
Şimdi kendinizi bir anlığına o kervandaki yolcunun yerine koyun. Saatlerdir yoldasınız, yorgun argın ilerliyorsunuz. Ve birden ormanın derinliklerinden tek bir tüfek sesi duyuluyor. Daha ne olduğunu anlayamadan her yönden çığlıklar atarak onlarca silahlı adam üzerinize çullanıyor. Karşı koyma şansınız neredeyse sıfır. İşte pusu sanatı tam olarak buydu. Sabır, sürpriz ve mutlak dehşet.
Ve bu sorun sadece tek bir bölgeye özgü bir şey değildi. Bakın, biri Ege'de, diğeri Güneydoğu Anadolu'da. İsimler değişiyor, dağlar, geçitler değişiyor ama yolcuların yaşadığı korku ve kader hiç değişmiyordu. İmparatorluğun can damarları olan yollar haydutlar tarafından sürekli olarak kesiliyordu.
Tabii yolda karşınıza çıkabilecek her tehlike aynı değildi. Evliyanın anlattıklarından yola çıkarak düşmanı üç ana gruba ayırabiliriz. Birincisi harami. Bunlar genelde açlıktan, yoksulluktan bu işe bulaşmış, tek amacı karnını doyurmak olan sıradan yol kesicilerdi. İkincisi Balkanlara özgü hayduk. Onlarınki sadece soygun değil, aynı zamanda yerel paşalara karşı bir tür direniş hareketiydi. Ve son olarak en tehlikelileri, Celali. Bunlar artık basit bir çete değil, binlerce askeri olan, şehirleri kuşatan, devlete doğrudan meydan okuyan organize ordulardı.
İşte şimdi tehlike seviyesini bir basamak, hatta birkaç basamak yukarı taşıyoruz. Düşünün, size pusu kuran çetenin lideri, dünün valisi, dünün paşasıysa ne olur? Devletli eşkıyalar. Bu Osmanlı tarihine özgü gerçekten akıl almaz bir kavram. Devletin en yüksek makamlarındaki bir paşa görevden alınınca madem öyle işte böyle deyip emrindeki binlerce askeriyle birlikte devlete isyan bayrağı açıyor. Bir anda devletin en büyük paşası devletin en büyük düşmanı haline geliyordu. Yani devletle isyan arasındaki o ince çizgi tamamen ortadan kalkıyordu.
Bu devletli eşkıyalardan birine bir isim verelim, Kara Haydaroğlu. Babası da bir Celali olan, namı bütün Anadolu'yu sarmış, korkuyla anılan bir lider. O, öyle sıradan bir yol kesici falan değil. O, kendi bölgesinde kendi kanunlarını koyan adeta alternatif bir güç merkezi.
Evliya Çelebi bir gün tam da bu Kara Haydaroğlu'nun adamlarıyla burun buruna geliyor. Hava çok gergin ama Evliya zekasını konuşturuyor. Onlara o dönemin bir nevi parolası olan bir atasözünü söylüyor. Deveyi gördün mü? Bu aslında merak etmeyin sizi gördüm ama kimseye bir şey söylemeyeceğim, yoluma devam edeceğim demenin şifreli hali. Haydutlar mesajı alıyor ve Evliya'nın yoluna devam etmesine izin veriyor. İşte yolların böyle yazısız kuralları vardı. Peki, koca Osmanlı Devleti bu kadar güçlü, bu kadar organize, isyancılarla nasıl başa çıkıyordu? Cevap her zaman kılıç sallamak değildi. Bazen çok daha akıllıca, çok daha pragmatik bir yol izleniyordu. Devletin hamlesi gerçekten inanılmaz. İsyan eden paşaya diyorlar ki, tamam isyanı bırak, gel seni başka bir eyalete vali yapalım. Ya da ordunla birlikte gel, sıradaki sefere katıl, ganimetten de payını al. Şimdi bazı tarihçiler bunu bir zayıflık işareti olarak görüyor ama başka bir açıdan bakınca bu düşmanını bile bir araca dönüştürebilen son derece esnek ve pragmatik bir güç politikası. Madem yenemiyorsun o zaman kullan. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra geldik belki de en önemli soruya. Biz neden tüm bu canlı detayları, bu hikayeleri Evliya Çelebi'den öğreniyoruz? Çünkü eğer sadece sarayın arşivlerine, resmi belgelere baksaydık, göreceğimiz tek şey soğuk rakamlar, vergi kayıtları, atanmış valilerin listesi ve padişah fermanları olurdu. Kuru, ruhsuz bilgiler. Ama Evliya Çelebi, o bize rakamları değil, duyguları anlatır. Bir haydudun sesindeki o bıkkın tonu, pusuya düşen bir kervandaki çığlıkları, o daracık dağ geçidinde hissedilen ve insanın iliklerine işleyen o korkunun neye benzediğini anlatır. Yani tarihi bir rakam yığını olmaktan çıkarıp, yaşayan, nefes alan, kanlı canlı bir hikayeye dönüştürür. Öyleyse bu soruyu size sorarak bitirelim. Tarihin gerçek dokusunu nerede buluruz? Sarayların koridorlarında yazılan fermanlarda mı? Yoksa Evliya Çelebi gibi o tehlikeli yollarda yürüyen, hayatta kalan ve gördüklerini gelecek nesillere aktaranların anılarında mı? Belki de cevap hangi tarihi duymak istediğimize bağlıdır.